Ve merhabalar. <clears throat> Bugün sizlerle önemli bir konu konuşacağım. Umarım videoyu izlersiniz. Adamın dağınıklığına bakmayın. O zaman geçelim. Evet, şu videomuzun konusuna bir açıklık getirelim. Evet, burada çoğu yorum benim kalbimi kırdı yani. Kim dediyse haklı. Max, Kübra Nisa, başlığı, işte Aşık, Pepe Binizi falan. Ee, işte böyle. İşte o şey işareti çok haklı falan. Böyle yorumlar yapmış. Bakın bu kızı biraz haklı buldum. Onun ne izlediği sizi hiç alakadar etmez. Kendisi ben Kübra Nisa'yı seviyorum dediyse seviyormuş. Ve siz de nefret ederseniz bile saygı duymak zorundasınız. Ben sevmem ve saygı duyuyorum. Çok sevdim seni. Evet. Abla kızma ama Aragiller ve Kübra Nisa yok. Vok. Kötü kim söylediyse haklı yani. Ben de seviyorum. Hmm. Bakın işte benim çok hoşuma gitti. Ben çok güzel bir kanal az önce izledim. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek şu an hatta. Böyle. Ucubeler lala hepiniz ucubesiniz. Ben de şey yazdım. Sen nesin videoma saçma yorumlar yapan ucube falan mı? Sen kim oluyorsun ha yazdım. Bakın bu da çok iyi. Kız sadece bir video çekmek istemiş. Kafanıza göre ona velet diyemezsiniz. Ayrıca nesnel olarak siz değil öznel olarak söylemiş. Hem ne videosu çekeceği sizi belirtmeyesiniz. Sonuçta kanal onun fikirlerini, düşüncelerini beğenmemiş olabilirsiniz. Ama saygı duymalısınız. O videolar emek harcanıyor. Hem sizi öznel ve nesnel ayırt edemeyecek kadar veletsiniz. Çok teşekkür ederim. Balım kimse beni savunmamıştı. Teşekkürler, rica ederim. Böyle bir şey geçti. Ne ben gidiyorum işte küb yok Kübra yok falan falan. Ya bu beni şey mi yapıyor anlamadım. Bak bu da Kübra Nisa ile Aragiller çok kötü. Yine de saygı duymasın aşkım yazdım. Ay en azından senin gibi Jenny şiplemiyor Arıgiller ve Kübra Nisa. Biz Blink olarak hiçbirini şiplemiyorum yazdım. Şunu, sen de zaten tek yaptığın şey videoları çalmak, insanları kötüleme diyenler. Bunu hangi akılsız yazdı?
Daha videoların nasıl yapıldığını bilmiyor. Gelmiş bana laf ediyor. Sen daha videoların nasıl çekildiğini biliyor musun? Sen çeksen bok gibi yapacaksın. on beş abone. Bu kadar kolaysa ben de böyle kamerayla kapatırım telefonu. Yazıları yazarım. Öyle aboneyi ben de kazanırım. Bu kadar kolaysa. Yani bilmeden konuşuyorlar. Bir de abla demiş, ben kaç yaşındayım bilmiyorlar ya. İşte bunu da okumuştuk. Ya ben ne zaman video çaldım Allah aşkına? Hiç böyle şey yaptığımı gördünüz mü? Yeşil ekran yapıyorlar, kendi videolarımış gibi atıyorlar ya. İşte ben de şey yazdım. Aynen video çalıyorum. Sen daha videonu nasıl yaptığını bilmiyorsun gerizekalı yazdım. Pardon. Kolaysa sen benim gibi edit yap. Kolaysa sen YouTuber ol. Sen bu işleri kolay sanıyorsun değil mi? Aptal yazdım. Pardon arkadaşlar. Normalde bu kadar kötü. Bir biter bir başa. Tamam. İşte bu kızlar. Ucubalar mı ucubeler mi benim? Aptalalar mı aptalalar mı aptala mı? <laughs> Boşuna ünlü oldu. Böyle yazmışlar, sanıyorum izliyorum. H artık televizyon bana. Burada Gamze Karta çok cringe davranmıyor mu? Böyle çok yapmacık. Drame Ahamapo herhalde bir anime karakteri, bilmiyorum, dalga geçmeyeyim. Kim söylüyor? Çok doğru söylüyor. Bir YouTuber bulamadınız. Evet canım, bulamadım, seni ilgilendirmez kim izleyeceğim yazdım. Böyle. Kübra Filmci biraderim bu video attıktan sonra ne hissetti? Ne hissedeceğim seni ilgilendirmez. Veletsin doğru yazmış. Herkes annesinin karnında on bir on iki yaşında doğmuyor. Velet yine. Ben sizin futbolunuza saygı diyorsam siz de benimkini duyacaksınız. Barış Manço'nun şarkısına atıldı, duyma o zaman yazmış. Tamam, olay şu, Kübra'nın hesabı sesini değiştiriyor, o yüzden dedim. Ben de şu kıza, kız mı erkek mi bilmiyorum. Sen de kanalımı beğenmediysen yok ol yazdım. Bebek taklidi yaparken yapıyor. Hani R P yapıyorlar ya yazdım öyle, bağırmıyorum, sakıcı yazmış. Evet. Hmm, başka böyle kötü yorum gelen videolarımdan hangisiydi bakalım? Hangisi? Hatırlamıyorum. Hı, bu.
Şimdi kapatayım da siz beni duyamazsınız. İşte ben bunu yazdım diye işlediğiniz için teşekkürler. Bazılarını çok kudurttum yazdım. Hep denk değiliz, sen denk değiliz yazarken ben bana ne yazmış da olabilirim. Denk değiliz YouTube'a yazarken ben YouTube'a bana ne yazık çok şey kaçırmış. Çocukluğunu yaşayamamış. Yapacak bir şey yok. Sana ne, küçükken yapmaya özeniyordum. Ve hala da özeniyorum. Seni ilgilendirmez. Vay canına, ne kadar büyük bir başarı. Sen de böyle büyük başarı başar o zaman. Kolaysa. Ben ise iki tekerlek altı kişiyi aynı anda dövebiliyordum. Bana ne? Yapabiliyorsan yap, beni ilgilendirmez. Ben abimle taso oynuyordum. Tamam. Ben mahalledekilerle maç yapıyordum. Diğerler yazık olmuş sana. Biz de akşam bir iki gibi dışarılarda aşağıda oyun oynuyorduk. Sen video çekerken biz özellikle olmayan editler yapıyorduk, bana ne. Ve şeyler yapan kişiler kendi üç milyon aboneden fazla aboneye sahip olduklarını düşünüyor ve herkes onun sevdiğini, değer verdiğini düşünerek böyle mal mal şeyler yapıyorlar. Bu kanala abone olanlar net beş yaş. Benim takipçilerimin ister beş yaşında olsun, ister dört yaşında olsun, ister altı yaşında olsun. Beni ilgilendirmez. Ben birkaç kere yanlara simülatör izledim de. E, Venüs'ünkinden bilgisayara yükleniyor herhalde bir tek, o yüzden ben de şey yapamadım. Evet, sen video yaparken ben abimle Valorant oynuyordum. Ya ben hayatımda bir kere Valorant yükledim, oynayamadım. Hmm. E bana ne, olabilirsin, tebrik ederim. Siz beş yaşındayken ben Barbie oynadım ama ben jimnastikteydim. İlk defa yorumu iyi bir yorum. Her insan aynı değildir. Doğru. Ben dört yaşımdan beri annem görüyordu. Dayak gördüm, ağlatıyordum. Ya travmam oldu ya. Evet, denk gelirsen video çekerken ben futbol oynuyordum. Oynayabilirsin. Bana ne? Ya ben yürümeyi öğrenirken koleje gidiyorsam ben ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ben ne yapabilirim? Git kolejine istediğin gibi. Daga. Sonra beş yaşında video tam ben. Ya arkadaşlar ben size şu olayı anlatayım. Küçükken ben böyle YouTube'a çok özen böyle e, şey nasıl desem. Ay bugün konuşmayı unuttum.
İşte böyle özeniyordum. O yüzden ben de bir kere açmak istedim. Öyle sonra açtım. Bu kanalı tabii ben okuma yazmayı bilmiyorum falan filan. Kuzenlerimle açmıştım. Sonra bir daha açtım. Annem kızdı öyle. Açarsa ben eskiden kadar vardım. Hatta abimle biz açmıştık. Hatta abim ikimiz YouTube'a video atarız falan diyordu. Yani. Sen evcilik oynarken ben kuzenimle K-pop öğreniyordum. Öğrenebilirsin. Wolf. Neden küçük yaşta video atınca havalı mı olunuyor? Olunmuyor. Hı. Ya ben havalı olmakla ilgili bir dedi şablon kullanan kız kullanırım sana mı kalmış? En azından ben senin gibi altı yaşında özürlü değilim. Hı. Böyle durum bu. Bir de kayaklı video atmış ya. Evet. Bugün linçlendiğim videolarımı izledik. O zaman bye.